Hoş geldiniz. Sağ olun.
Bir taraftan hani tatsız bu işler herhalde seçime kadar böyle sürecek, öyle görünüyor. Tabii Ekrem Başkan ve onun çalışma arkadaşları, diğer belediye başkanlarımız bir an önce tahliye olacaklarını, olmalarını biliyoruz. Onun için çaba gösteriyoruz. Ama bir şey var, yani bir savaş, bir çarpışma diyeyim. O çarpışma herhalde seçimlere kadar devam edecek, öyle görünüyor. Sandık geldiğinde de bu hukuksuzlukların bir karşılığı olacak diye düşünüyoruz.
İlişkisi iyi, yani burada da iyi, diğer ilçelerde değil de genel politika anlamında hükümetin böyle çok ağır baskısı olduğu için gelip de atıyorum mesela bizim partinin genel merkez yönetimi Balkanlarda da Kafkaslar'da, Orta Asya'da Dışişleri Bakanlığı çok ağır baskıları oluyor. Engellemeleri istemiyorsunuz. Şey olmuyor. Yoksa yerelde aslında bir sıkıntı yok. İnatla parti olarak ilişki kurmak için genel başkanımız ısrar ediyor. Umarız çözülür ve biz de daha güçlü ilişkiler kurabilmek için zemin yakalarız.
Diyelim o zaman.
Onu soracaktım. Balkan ülkelerinden var mı? Var mı? Çok mu?
Bosna'da herhalde 3-4 tane, Bulgaristan'da 3 tane, şeyde Bosna'da, Makedonya'da var 3-4 tane.
13 tane başkanım. 13 tane.
Balkanlarda mı?
Evet.
Balkanlarda 13 tane şey de var. Almanya'da var. Bizim kardeş şehir. Birkaç tane daha yine Avrupa ülkelerinde var. Azerbaycan'da olmak istedim. Şey direkt hükümet izin verdirtmiyor ama herhalde şey son açtığımız parktan sonra o gelecek. Bir de dün şeyden talep geldi. Tebriz'den talep geldi. Şeyin heykelinden sonra, Şah İsmail'in heykelinden sonra Tebriz'den böyle bir talep geldi. En çok kardeşli <laughs> belediye olacağız.
Çok teşekkürler. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
En son seçimde gelmiştik galiba.
Ben ondan sonra geldim.
Başkanımız geldi.
Evet, ben de Seçim zamanı beraber gelmiştik.
Aynen başkanımız geldi. Evet, aynen.